Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bu da yanındaki iki tane keltoş. Hoş geldiniz beyler.
Allah.
Yine bir aksiyonla başladı.
Allah.
Ama arkadaşlar tüm bu aksiyonları izlerken Bursaspor'a destek olabilirsiniz.
Arkadaşlar oyun bug'a girdi. Şurada bir tane yarık var. Koşun. Bir yarığı gördüm. <laughs> Koşun.
Maden var, madene girelim bu bölüm.
Aynen yarık var şurada. Tam altımızda bir yarık var.
Yarık lazım.
Oyun bug'a girdi. Bütün dünya yüklenemedi. Ben alta doğru kazıyorum. Ölürsem anlarsınız.
Ne yapayım? Dın, dın.
Aa burada yokmuş lan.
Çok fazla etimiz var. Biz veganız.
Ama ben yanlış yere girmişim he.
Kesinlikle.
Burada değilmiş.
Arkadaşlar Farlands serisini izlerken Bursaspor'a destek olmayı unutmayınız.
Nasıl? Arkadaşlar nasıl gördünüz?
Sponsor Bursaspor.
Nasıl gördünüz? Z gittiğimiz yer. Artması lazım yoksa eksilmesi mi?
Tüm bunları yaparken Bursaspor'a destek olduk.
Artması mı eksilmesi mi lazım? Ha anladım. Yani hep orada gitmemiz lazım. Kısaca.
Arkadaşlar bütün etleri kesiyorum. Bütün etleri kesiyorum yalnız. <laughs> Et kesici. Kasap olma.
Evet arkadaşlar çok iyi bir şey başladık. Aa benim var.
Tüm bunları yaparken biz madene girerken Bursaspor'a destek olmayı unutmayınız.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar çok. Evet arkadaşlar.
Evet, Burak Beşiktaş'ta ama boş ver.
Evet arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar bir konuşma yapacağım.
Beşiktaş küme düştü arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar çok iyi bir konuşma yapacağım. Farlands'a gelmek üzereyiz. 24 milyon 995 gün 995 blok kaldı. Yani az kaldı.
Şakası.
24 milyon 995 bin blok.
Biz 24 milyon blok derken Bursaspor'a destek olmayı unutmayınız.
20 995. Evet arkadaşlar bu video bittiğinde kesinlikle sesimiz böyle metal rock'ı gibi olacak falan değil mi öyle?
Evet, evet. Şampiyon Bursaspor.
Arkadaşlar Beşiktaşlıyız. Fenerliyiz.
Ne yapayım?
<laughs>
Şu arkadaşlar şşş. Yarık borç çıkarken Bursaspor'a destek olmayı unutmayın.
Lan çekilin.
Oh. Bu yarak maden değilken Bursaspor'a destek olmayı unutmayın.
Ben altıma doğru kazıyorum, yanarsam anlarsınız <laughs> ne olduğunu. Aa demir. Tamam demir buldum. Örümcek sesi geliyor altından.
O zaman şey var orada, bir şeyler var orada.
Üzerime kum düşüyor, yardım edin. <laughs> Tamam kurtuldum. Son anda sağa gittim.
<laughs> Kesinlikle Bursaspor önemli.
Oh, kum düştü üzerime yine, yardım edin. <laughs> Böyle.
Burak'ın üstüne kum düşerken Bursaspor'a destek olmayı unutmayınız.
Hemen TP atıyorum.
Evet arkadaşlar az kaldı. Biz Florence'e giderken Bursaspor'a destek olmayı unutmayınız.
Lan dur yanlış. Oh.
Ben racon kesmiyorum. Tavuk kesiyorum.
<laughs> Ahmet'e TP'den yan yanayız. İyi ki açamıyorsun.
<laughs> İyi ki açamıyorsun zaten.
Oh. Arkadaşlar lavın altında maden görüyorum. Oyun yine yüklenemedi. Ulan burada maden var. Koşun.
Geliyor mu? Geliyor. Yok, maden maden iyidir. Maden iyidir.
Suyun devamında. Ulan şurada. Şu tam geldim, üzerindeyim şu an maden. Arkadaşlar oyun yüklenmediği için 2 saattir maden buldum.
Evet.
Evet.
Tabii bu kadar maden bulurken biz Bursaspor'a destek olmayı unutmayın.
Tamam tam şurada. Tam.
Burak aşağıda mı?
Dur. Nefes. Nefes.
Ay Allah.
Oh. Burak kapa.
Allah.
Burak sıkıştım sıkıştım.
Lan. <laughs>
<laughs> Burak şeye doğru git Burak. Oraya doğru bakma, bana bakma dur. Şuradan kazacağım. Burak.
Lan bekle.
Burak kazacağım. Burak kazdın mı? <laughs>
Tamam kanka gel.
Tamam yan yana kazabiliriz.
Lan sen görünmezsin. Heh geldim tamam.
Nereden biliyorsun?
Görünmezsin biraz önce.
Tüm bunları yaparken Bursaspor'a destek olanlar.
Ahmet galiba maden yanlış yerden kazıyoruz.
Ne yapayım diyerek de.
Bakayım Robeyle. <laughs> Koyun ağacı nerede? Oha! Ahmet! Ahmet! Bu ne lan?
Arkadaşlar Robiler bana vurdu. <laughs> Boş ver boş ver.
Lan kalkan yapamadım ben. Siz nasıl yaptınız?
Kalkan yok ki Burak.
Ha lan tabela kalkan gibi gözüktü.
Burak bir donduğu zaman ne kalkanı?
Kalkan gibi gözüktü.
Boş ver boş ver. Burak beni biraz boğdu orada.
Abi çıldırıyorum. Çıldırıyorum.
Tabii biz lavda falan yeniliyoruz ama siz niye Bursaspor destek olmuyorsunuz?
TF alası var. Bursa Spor.
Ana burada şey maden var mı lan? Lan maden var burada.
Lan <laughs> solo.
Burak maden var. Burak yumul yumul maden var.
Yumul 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 koş koş koş.
Burak maden var TP'de.
Kanka yanındayım. Oo, oo.
Tamam.
Yap.
Maden var maden.
Demir demir yapış. Oy.
Abi tüm bu kadar biz maden bulurken Bursaspor'a destek olmak mıyız?
Ahmet kardeşim kürek yapayım. En önemli şey. Ama şey tahtam yok.
Kesinlikle.
Tahtam yok. Lanet olsun bu dünya. Lanet olsun bu.
Tabii biz bu kadar şey yapıyoruz ama bu siz niye Bursaspor'a destek olmuyorsunuz?
Kesinlikle. Ama biz de madene falan giriyoruz işte burada.
Arkadaşlar Bursa Spor. Arkadaşlar madenden geliyoruz.
Aksiyon yaratıyoruz arkadaşlar. Burak sakın inme.
<laughs> Çekil lan şuradan.
Burak niye atıyorsun beni?
Tamam gel. Şimdi TP'le. Ha ha.
Heh.
Ha, tamam sıkıntı yok.
Tamam, maden güzelmiş. Diğer madene giriyoruz arkadaşlar. Madene giriyoruz, madene, madene. <laughs> Madene giriyoruz, madene, madene. <laughs> Ne yapayım derim.
Ama benim yarık.
Ne? Burak yarık var mı? Ne kadar büyük?
Robi suyu alacaksın. Robi suyu alacaksın, atlayacaksın, koyacaksın. Ha koy suyu. Suyu koy. Koy lan suyu. <laughs> Kör.
Oo, madenlere bak. Bursaspor.
Aynen.
Kömür daha önemli.
Yapış yapış yapış. Tamam.
Çök Esma çök.
Lan demirleri alıyorum, beni rahat bırak.
Demirleri de alın abi. Sömürün sömürün abi. Biz Survival serisi yaptık Farlands ama boşver.
<laughs> Oha.
<laughs> Maden lazım abi.
Oha. Ruby şuradan. Ruby senin oradaki şeyden kaç demir çıktı biliyor musun? 25 tane demir çıktı biraz önce altından.
Aynen abi, demir lazım bize. Arkadaşlar bizim kısa bir sürede Nether'a gitmemiz lazım.
Nether'den daha hızlı olur çünkü.
Çünkü Nether'dan daha hızlı yapacağız aynen.
Aynen.
O yüzden
Robi bana atsana o su şeyi.
bu bölümde abi elmas buluyoruz. Obsidyen buluyoruz. Yeterince tabii ikinci portalı da açmak için.
Hadi inanın hadi. <laughs> Evet.
Ne bileyim abi, olabiliyor da olabilir.
Notch. Notch. Robi Notch okuduğu bir kitaptan esinlenerek yaptı zaten Nether'ı.
Oğlum hayır, şu portal oluyor mu diyor mu?
Ha, oluyor lan. <laughs> Abartmayın.
Tabii biz 6000 blok derken Bursaspor'a destek olmayı.
Evet, ben odun topluyorum şu an zaten.
Ne yapayım?
Odun bulmak başarı mı?
Oğlum Bursaspor'a mı destek olacağım?
<laughs> O tövbe. Koş koş koş.
Alayım bir saniye. Oo, şu tekneyi de alayım abi. Dur. Al bırak abi.
Eyvallah cigerim. Ne yapıyorsunuz lan manyaklar? Benim yatağım nerede lan?
Yo. Yo.
Neden? Hemen yatıyorum.
Yo. Burak abi yatamaz. Burak abinin işi var. Arkada havuç yok.
Otel dikiyorum. Otel dikiyoruz arkadaşlar hemen.
<laughs> Ne yapıyorsunuz ya?
<laughs>
Kesinlikle kuş uçuyor. Burak abi yine yatıyoruz.
Oh tamam yattım.
Tabii biz bu kadar yatıyoruz ama siz niye Bursaspor'a destek?
Lan ağaç yanıyor.
Ne yapayım? <laughs> Harbiden ha, kör gözünü.
Ahmet aynı şeye binebiliyor muyuz tekneye? Bende tekne var da. Oha eşya.
Ya bırak, aynı tekne yok burada. Burada.
Eşya yapış. Tam yapıştım.
Tabii biz bu kadar <laughs> yere giderken Bursaspor. <laughs> Robe.
<laughs>
Bursaspor Türkiye'nin gururu.
Bursaspor'a niye bu kadar taktınız ya?
Nasıl Bursalıların çoğu Fenerbahçeli ama.
Lan buranın altında da bir tane maden var. Benim oyun yüklenme yüklenme her yere buluyorum.
Tabii biz bu kadar Bursalılara Fenerbahçeli olduğunu söylüyorsanız siz niye Bursaspor'a destek olun?
<laughs> Fenerbahçe Bursa'da.
Ben Edirne Spor tutuyorum arkadaşlar.
Evet, Trabzonsporlu.
Oha, uçturdu mu Ruby?
Kara göründü beyler.
Ruby bir çakta uçtu lan.
Beyler kara göründü.
Karama.
Para mı para mı? Arkadaşlar kara göründü ama biliyorsunuz ki oyundaki bug'lardan dolayı
Kara görünüyor.
<laughs> oyundaki bug'lardan dolayı arkadaşlar. <laughs> Ben de
Lan ben neredeyim? Bekle. Hemen hemen gidiyorum. Tamam.
arkadaşlar görmediniz. Keselim burayı.
Tamam, TP'leme. TP'leme.
Biz bu bölümü keselim. Robi can çekişirken Bursaspor. Bence de kadar.
Çek o zaman kardeşim, ne bekliyorsun?
Kapının da 500 bin kuruşu olmuş.
<laughs> Ne çekiyorsun?
<laughs> Ne?
Ahmet gelsene kanka. Efsane bir taktik buldum.
Ne taktiği?
Kanka bak. Buraya geliyorsun. Böyle kafana vurunca.
Evet.
Yara lan yapma.
Tamam yapmayacağım.
Oha! Ahmet denesene bir.
Bekle dinleyeceğim. Dur orada kardeşim. Dur kanka burada.
Ona bir baksana, dünyanın altını görüyorsun.
Harbiden gel buraya. Onu iyi taktik. Abiciğim biz bu taktik varsak Robi bizi bulur. Biz bu taktik varsak yanlış hocam siz o ki madene gideriz ha.
Ne yapıyorsun? Kanka şurada bir yara Aa, yapma be Robi, dur etrafını kapatayım da burayı kırmayayım.
Yapma oğlum, bir şeye bakıyoruz. Şuradan yapsak aslında.
<laughs>
<laughs> Robi çekerken. Tabii Robi falan çekemez. Niye Bursaspor destek?
Ya abicim siz olun yeter ki ya.
2 bölümdür Bursaspor'a destek oluyoruz. Bursaspor bize sponsorluk ver lan.
Bedavaya.
Doğru.
Bedavaya yaparız.
Bir 1000 abone olsak böyle. Ondan sonra 1000 abone de Bursaspor'a destek olsun.
<laughs> Güzel.
Herkes Bursaspor'a 10 TL attı.
Evet arkadaşlar kanala
Herkes Bursaspor'a 10 TL atsa iyi para.
Evet arkadaşlar kanala bot basabilecek bastın hemen.
Şakadan şaka basmıyorum oğlum, kopamıyorum.
<laughs> Basını böyle.
<laughs> Basın böyle kanal kapansın değil mi böyle?
Osman Gültekin sabisi
Evet.
kanalını kapatmış.
Ne yapayım?
Ben ağaçların üzerinden gidiyorum. Ben Amazon'da doğdum.
Yo sen şeyde doğdun. Evet, Türk köyünde.
Ben Amazon'um. Ben Amazonlu. Benim dedem Amazonluydu ya. Çok iyi.
Ne yapayım?
Geçenlerde en son ağaçtan atlarken ayağını kırmış bizim. <laughs>
<laughs>
Ahmet ne dediğin anlaşılmıyor. Sadece güldüğün anlaşılıyor.
Ben Bursaspor'a destek oldum.
Evet.
Bursaspor'a destek olmadığım için
Evet. Bursaspor destek olmayanları öldürmeye giderken biz. Dın dın dın.
ağlarla Bursaspor'a destek olmayanları öldürürken biz.
Bu arada 7000 blok yaptık. Çok az kaldı. Evet.
Ama siz Bursaspor'a destek olmaya devam edin.
29 milyon 993 bin kaldı. Tamam az kaldı.
Doğru söylüyor.
Başarırız arkadaşlar. Yani inşallah. Arkadaşlar niye herkes Bursaspor'dan çıktı?
Küçük bir baskından sonra geldi.
Arkadaşlar
Robi. Robi Bursaspor'a destek olman için idam kararını çıkardık.
Robbie ne oldu? Öldü mü acaba? Arkadaşlar öldüyse şu an
Robi GG kadar. Robi Bursaspor'a destek olmayı seçmedi.
arkadaşlar şu an Robbie
Kendisi öldü.
oyunun bug'ını buldum.
Robi Bursaspor'a destek olmadığı için öldürüldü.
Bizim zamanımızda da bir çocuk Bursaspor'a destek almamıştı.
İnşallah Bursaspor'dan dava yemeyiz.
<laughs> Aynen. O
Aynen lan. Oğlum bak sponsor olsa bu kadar desteklemeyiz.
kopya dayanıyor benim. Siz bizim sponsorluğumuzu yapmışsınız.
Evet, Bursaspor'dan destek ol.
Lan kum koyuyorum düşmüyor.
Ne yapayım?
Biraz önce düşmedi kumlar.
Abi 1.7.10'da kim seriye başlayalım dedi bize Robi.
Robi dedi.
Bundan sonra Herobrine modlu şeye başlayalım. Survival'a başlayalım.
Herobrine daha iyiydi ama.
Hani buranın daha kötüdür diyenler.
830 bölümlük seri çıkardı bize. Suyu koy, suyu atlayacağız. Allah'ın fakiri.
Fakir.
Allah'ın fakiri.
Arkadaşlar ben çok uzaklara gittim. Siz hala oralarda takılın.
Aynen kardeşim, o kadar uzağa gittin ki bizim arkamızdasın.
Ben 7300'e gittim valla. Siz kaçtasınız?
7500
Lan ben Amazon diye Ahmet kafan ters.
olabilir kardeşim.
Nasıl Ahmet?
Ben Bursaspor'a destek olmadığım için kafam ters.
<laughs> Bursaspor destek olmayanların evine gelip öldürüyoruz kafasını. Kafası çevrilip ailenizden birisi öldüyse bilin ki Bursaspor'u sevmiyordur.
<laughs> Burak yüksek bir yerden düştü.
Bu arada XX Burak XX 1 2 3 4 ben eskiden yapmıştım, hala kullanıyorum. Yani 4-5 yılı değil de yani 3 yıl önce falan yaptım. Ahmet kreatif yapıp normal moda aldı. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Abimiz konuşuyor. Abimiz bir şey yapıyor.
Yok, bir şey almadım.
Yemin et. <laughs> Bırak onu.
<laughs> Ne yapayım?
Ne aldı? Ne aldı ki?
Et aldım.
Ne yapayım?
Ne yapayım? Sen söylemesen kimse bilmeyecekti. Sen söylemesen kimse bilmeyecektir o ben. Kardeşim kreatif yazmadı orada.
Ya şey tamam.
Robi sen ışınlana ışınlana gidiyorsun bu arada.
1.7.10 olduğu için Ahmet %100 arkadaşlar şey gözden bakış modunu alıp.
Tabii biz 8000 blok derken Bursaspor'da destek olmayı unutmayız.
TP. Hayır. Bir kere oldu.
Hayır.
Arkadaşlar Bursaspor'a ulaşabilirseniz ulaşın. Bize sponsorluk teklif etsin.
Üstte bir tane manyak arıyormuş böyle. Alpha Team'den sponsorluk istiyor.
Hemen getirin.
Kapıma sözleşme geliyor böyle. Di di.
Osman Gültekin sormuş. Ne olmuş ki?
Her bölümde 10.000 kere Bursaspor'a destek olabilirsiniz diyeceksin.
<laughs> Aynen şey 10.000 Bence bugünlük bu kadar yeter. 8'e geldik.
Ben böyle facecam açıp şey yapacağım ya. 10.000 kere Bursaspor'a destek olabilirsiniz deme challenge.
2000 3000 3000 blok gittik yani, bu bölümü bitirelim artık bence.
Evet. Adios amigos.